Herkese merhaba, Dealers Life'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rehin bir eşyamız varmış. Borç ve faiz öden 480 diyor. Oyun yine kaydetmemiş olabilir. Bir önceki bölümün sonunda bunları yapmış mıydık tam olarak hatırlamıyorum. Neyse tamam diyelim. Şöyle bir gelelim. 4 tane eşyamız varmış. Neymiş bu efekt video oyunu falan filan diyor. Şuymuş galiba rehin olan şey. Herhalde geri mi gelmiş? Yok. Bir devam edelim bakalım. Haydi daha açtığımız gibi <laughs> başında. Dükkanın camı kırılmış. İstersen bir fiyat karşılığı değiştirebilirim. Karizma fiyatı biraz da tamam anlaştık öyle diyeceğiz. Ha, tamirci. Kendimiz tamir edebiliriz. Güvenlik. Camı senin kırdığını gördüm. Sen bedava değiştireceksin. Hiçbir şey olmuyor. He. 4500 seçseymişiz keşke. Camımız kırık mı kaldı şimdi? Merhaba nasılsın? İsmim Tiffany falan filan. Neymiş bu? Mitsel. Sahte olduğunu düşünmüyormuş. Bakalım. Bir fiyat söyle. Tahmini 310'muş. 150 bin desek. 315 bin. 200 bin desek 310 bin. Hayır. Bu neymiş? Nadir. İyi durumda. 26 bin ilgilenmiyorum bununla. Bununla da ilgilenmiyorum. Boş ver. Günü komple boş geçirdik. Açık diyelim, devam edelim. Bu ne? Rehineci. Rehineci ne istiyor? Şöyle bir ürünü verecekmiş. Bu neymiş, bu neymiş? Rehin şeyi çıkaramadı, bir de buna para veriyorsun diyor. Boşuna da harcamış olduk. Boş ver, vermeyelim. Ha, bak bayağı fazla parası varmış. Bakalım desek. 114 bin ödenen 42, 114 bin. 200 bin desek. 93 bin. 150 bin. Yok, bu o kadarı vermez. Anladık. Bu o kadarı vermeyecek. Bakalım diyelim. 13.200. Mesela 14.000 desek. Bir düşüneyim. Tamam. Of, çok fazla parası var. Çok fazla parası var. Bakalım. He, bunu da şeyde satmak lazım. Açık artırmada satmak lazım ya. 285 değil. 350. Uh-oh. Fazlaya sattık ama yine de açık artırmada daha da fazlaya satabilirdik. Depoda açık artırmaya bir girelim bakalım. 39.000 verdim. 44.000 verdim. Depolar da artık fazla para. 49.000 verdim. 57.000.
67.000. Hadi. Yeter artık, daha da fazlaya çıkmasın yani. Neler aldık bakıyoruz. Şöyle bir nadir kılıcımız var. Epik ne bu? Şampiyonluk kemeri, boks şampiyonluk kemeri. Şöyle bir silah. Ve bir adet de ne bu? Eski sahibi Sylvester Stallone. <laughs> Sylvester Stallone. 70 bin de demiş, Güneş Rönesans sikkesi gibi bir şey. Şey yapalım mı? Hadi yine dükkan değiştirelim. Tüm dükkanları göster. Bir bölüm daha belki böyle gideriz diyordum ama bence metal ofise geçelim. Dükkanı geliştir. Al 50 bin. Paramız varken metal ofis olduk. Hadi bakalım. Vay, tipi değişti. Selam. Bunu almaya gelmiş. Bakıyorum. 15.000 ödemişiz. Tahmin 12.000 mi? Tahmini fiyatından çok daha fazla fiyat mı ödemişiz biz buna? 15.500 desek. Kabul etti. Ay şeye alışmışım, tahta olan kısmı şuralar böyle bir metalleşti ya, böyle bir tuhaf geldi. Ne istiyor? Bunu istiyor. 114.000. Ne desek? 175.000, 110.000 dedi. 150.000. Anlaşamayacağız. Şuralarda da kaktüsler falan mı varmış? Ne kadar tatlıymış. Bakalım. 12.000 dedi. 15.000 desek. Kabul etti. Wow. Ay sahte mi değil mi diye baksaydık keşke. Neyse bakamadık. 265.000 tahmini diyor. 100.000 desek 215.000 gelir. 175.000. Boş ver. 7.500 veriyor. Bence 8.500 verirsin. 66.000 mi? He. 75.000. Ufak ufak karlarla gidiyoruz. Açık artırmayla satış. Tamam, buna katılayım ben. 114.000 şu 31 ürünüm de kalmamış. Hepsini de zaten şey yaptım. Sattım, şuna katılayım bari. Ne gelirse.
Antika tokmak. Hadi 114.000'in üstüne çık. Çıkar zaten, illaki çıkar da çok çıkmaz. Buralarda kalır gibime geliyor derken iyi gitti. Tamam. 142 yani bu kadar olurdu zaten. İyi, güzel. Devam edelim. Evet, son kalan ürünümüz de buydu. Bunu almaya geldi. 33.000 ödemişiz. Şöyle mesela 42.000 desek. Bunu da aldı. Evet, hiçbir şeyimiz kalmadı artık. 66 binlik depo mepo falan açık arttırmada al, öyle şeylere girip toplu böyle bir ürün alsak güzel olabilir. Tahmini 66.000 diyor. Mesela 45.000'e verse 51.000. Yok, ben bunu satamam. Mesela bu fena değilmiş. Bunu 65.000'e verse bayağı yüksekte paraya aldık. 37 binlik sahte olduğunu düşünmüyormuş. Rehine için çok kötüymüş ama mitsel ama çok kötü. 15.800. 10.000 desek 14.000. Boş ver, hiç uğraşmayalım. Açık arttırmada al falan hiçbir şey yok. Sıradan bir ürün, hiç ilgilenmiyorum. Bu da düşük fiyatlı bir ürün. Onunla da ilgilenmiyorum. Mitsel ama çok kötü. Aa, eşya sahteymiş. Zaten kontrol etmeye de gerek yokmuş. Bu sahte, hemen polisi arıyorum. Zaten orada çıkıyor. Bu da mı sahte? Neden bu kadar sahte ürünler gelmeye başladı? İtibar 10-10 kazana kazana gidiyoruz. Kötü, epik, bunu da istemiyorum. Açık artırmayla alış. Tamam, evet, bunu alabilirim. Ne alsak ne alsak. Mesela şöyle bir kar küresi gibi bir şey. Bunu almamıştık. Hadi bundan başlayalım. 245 bin iyi de parası varmış. 295 verdim. 345. 345'e aldım. Şöyle epik bir şeye ne kadar alacağım bakalım. 67. Biraz ürünlerimiz fazlalaşsın. Maksat öyle. Of, 800 bin mi? Oo. Bu çok fazla. Anam, bütün parayı veriyorum şu anda. Of, 950 bine aldım ben bunu. Anam anam anam. Onu çok iyi bir şeye satmam lazım. Benim açık arttırmada satın çıkması lazım. Ay, bir anda 769 iflas edeceğiz galiba. <laughs> Yine en başa geri mi dönüyoruz? Zaten bir kere iflas etmiştim oyunun başında. Bu ikinci oyunumuz. Çok kısa sürede iflas etmiştim.
Hadi artık. Tamam. Tamam, aldık bütün ürünleri. Umarım açık artırmada sat çıkar da o 950 bin emine aldığım şeyi orada satarım. 126 bin diyor. Evet, 67 ödediğim şeye 126 bin güzel geldi. Bunu bir 150'de zorlasak 132 diyor. 140'a zorlasak bir düşüneyim, neyse kabul. Güzel. 73 bin dolar. Efsanevi bir ürünmüş. Bakalım desek oba. 390'da anlaşabiliriz. Keşke bunu bilir kişiye sordursaydım. Neyse boş ver. Of. He, buna geldi. Külçeleriyle geldi. 1 milyon 580 veriyor. 20 milyon değil. Şöyle bir 2 milyon yapsak. 1700 dedi. Yine 2 milyon. 1780 dedi. Bence sanki ben bunu daha fazlaya şeyde satabilirim. 1780 pişman olacak mıyım acaba? Belki de pişman olacağım. 172 tahmini 168 istiyor. 168 olmasın. Sen bunu 100 bine ver. 135 bin. Güzel. Rehine istemiyorum. Bakalım. 65, 110. Bunu ne yapalım biliyor musun? 150 bine. Güzel. Açık artırmada sat çıksın artık lütfen. Bakalım. 13 bin almışım, 14 bin diyor. Bunu 16 bin desek. Epik bir ürünü 16 bin aldı. Bence çok çok da iyi bir fiyata aldı. Sahte olduğunu düşünmüyormuş. Muş muş muş. 49 bin. 26 bin. Ne desek buna? Şöyle 15 bin desek. 25 ya boş ver ya. Niye uğraşıyorum ki bununla? A 950'ye geldi yine. 1500 diyor. Mesela şuna yine böyle 2 milyon desek. Deminki mesela şeydi, 1700'lere çıkmıştı. Bu 1680, 1780, 1860 dedi. Ve bura kilitlendi. 1800'e çıktı çıkan en fazla. Yine 2000'den girelim. Bir piyasayı yoklamak istiyorum. Kimler ne kadar veriyor? Aa 2 milyon. Tuh be. Bu verdi bu sefer. Keşke daha fazla deseydim. Açık arttırmada satacaktım ben onu. Of, sahte olduğunu düşünmüyormuş. Bakalım. Tahmini 194. Ne desek buna? 235.
Ay yok pardon, satıcıymış bu. Ne 235 ya, kafayı yedim. Ben de satıyorum sandım. Alacağım ben bunu. Dur. Kaça alacağım? 65 bin. Neyse ki uyarı veriyor. 130 bin. 100 bin desek en son bu olur 120 bin. Tamam hadi. 120'ye aldık. Ay bunu boş ver. Güzel. Ne diyor? Eşya alımdan kâr etme zorlaşacak ama eşya satımı falan filan şans kişi. Eşya fiyatları artı %30. Ha, %30 arttı mı? İlgilenmiyorum. Vay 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 vay. 345 ödemişim. Sanki bir 500. Aa. Keşke daha fazla deseydim. Hep bunu diyorum. Hep bunu diyorum. İlgilenmiyorum. Depoda çıkarttırma. Hadi katıldık. Haydi bakalım katıldık. 4 parça ürünümüz var. 37.500 verdik. 42.500. 47.500. Safiye artırıyor durmadan 55.000 oldu. 65.000 oldu. 75.000 verdim. Evet, 75.000'e ben de. Şuradan hemen bir bakıyorum. İyi durumda olan efsanevi bir ürünüm var. Yine iyi durumda olan efsanevi bir ürünüm var. İyi durumda nadirim var. İyi nadir. İyi epik. Epik kötü. Mesela bunu yani birilerine de bilir kişiye falan da sormak lazım aslında ama neyse hadi bakalım. Gel bakalım. 120 ödemişim, 194 diyor. Buna mesela 300'den kapıyı açsak 270. Al git. Hayrını gör. Ürünümüze bakalım. 13.000. Hiç böyle bir şeyle ilgilenmiyorum. Çok ucuz fiyatlı ürünlerle ilgilenmiyorum. 46.500. Buna da 55.000 desek. 50.000 var. Ne dersin? Bu son teklifim. Tamam hadi 50.000 olsun. Al git, ayağın alışsın. 16.000'lik. Ne istiyor? 19.000. Buna da bir 25.000'i çaksak. Hım dedi. Kabul etti. Yine 3500'e çıktık. 3500 diyorum. 3 milyon 500 bin. 24 mi demişiz? 29.000 diyor. Epikmiş ama. Şöyle bir 40.000 desek. 29.000, 40.000, 30.000, 40.000. Emin olamadım.
Görüşürüz dedi gitti. 42.500. Aa, bu deminkine gelen değil mi? Aynı ürüne 42.500 mü verdi? 55.000 desek. 47.000, 55. 50.000 teklifi sonmuş. Gayet güzel. Açık artırmayla satış. Tamam. Neyi satalım? Bu var. Bu var. Bunu satalım. Yani böyle bir ürünü de burada da satmazdık aslında. Sonuçta 950 binliği gittik şeyde normalde sattık ama olsun, fazla fazla paralar gelsin. Normalde belki de bu fiyatlara satamayacaktım normal bir müşteriye. Burada güzel artış oluyor. 280 bin güzel. 305. Hadi birazcık daha, birazcık daha. Oo, çok hızlı hızlı artıyor. Of, bayağı iyi. Ben kesinlikle bu ürünü bu fiyata satamazdım. Çok güzel. 430 bin. Mükemmel bir fiyat. Ha, 250 bin istiyor. Epic çok iyiymiş. Doğru, haklısın. O fiyatı istemekte. 175 binini zorlasak 235. Şöyle bir 200 desem bir düşüneyim. Hoşça kal. Bay bay canım. Galiba yine bizim son ürünümüz kaldı. İlk fiyatı sen ver diyor. Nadirmiş ama 12.000 ver git. Bir düşüneyim. Çok fazla kâr edemeyiz ondan zaten. 74.000. Sahte olduğunu düşünmüyormuşuz. Bir fiyat söyle. Tahmini 70.000'miş. 45.000. Ney? İlgilenmiyorum. Epic çok kötü. Boş ver. Bu ne? Günaydın. Şey için gelmişim. Nerede bu ya? Ah be, aradığım eşya gitmiş. Bak canım sıkıldı şimdi. <laughs> Ne için gelmişsin acaba? Sattık hepsini. Epic kötü 106. 138 istiyormuş. Tahmini 106 zaten. Niye 138 istiyorsun? 85.000. Bakalım kaç verirsin? 170. 80.000. 80. 80. 80. Evet. <laughs> İndirdik indirdik 83'e kadar. Tamam. Şimdi bunu. Tahminini de bilmiyoruz. Sorabilirdim. Sormadım. 45.000 desek. 78.000, 45.000 desek.
Bak bay bay dedi gitti. Başkaları iyice pazarlık peşine düşüyor. He, bak bu ürün sahteymiş. Hemen polisi arıyoruz. Çok güzel, çok güzel. Açık artırmayla alışa gireceğim. Girmeden önce bakmak istiyorum. Saygı değer konumuna geldik. İtibar. İtibar diğer kişilerin ve yerel mercilerin seni nasıl gördüğünü yansıtır. Yaptığın seçimler ve sahte eşyalara karşı olan tutumun itibarını değiştirebilir. Dükkana ne olacağını ve kimlerin ziyaret edeceğini büyük ölçüde etkiler. Evet, biz polise bildirdikçe artık sahte ürün satmaya millet büyük ihtimalle gelmeyecek olabilir. Açık artırmayla alış diyelim ve wow, Sultanahmet Camisi mi? Sultanahmet Camisi'ni alıyoruz. Hadi bakalım. 1976 yılında üretilmiş Sultanahmet Camii hediyeliği. Komünist Rusya ile bağlantısı var. Eski sahibi Kraliçe Victoria'ymış. 710 bin aldık. Bunu açık artırmada kesinlikle satmam lazım. Deminki 950 binlik şeyi satamadım. 2 milyona sattık onu ama belki daha fazlaya satılacaktı. Bu sefer bunu riske atmayayım. Direkt açık artırmada satarım. Yani bu da çok düşük fiyatlı bir ürünmüş. Tahmini fiyatına da çok yaklaştık. Yok, tamam, almayacağım ben bunu. Almayacağım. Kim alıyorsa alsın. Ve 3265'e geldik. Tamam, o zaman bu bölüm bu şekilde bitmiş olsun arkadaşlar. Ürünlerimize bakıyoruz. Çok iyi durumda efsanevi bir Sultanahmet <laughs> Camimiz var. Bir de yine iyi durumda epik bir neyimiz var? Kitabımız var. Eski bir kitapmış. İki tane ürün var. Bir sonraki bölümde daha fazla ürün almayı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde de yine Metal Office'te büyük ihtimalle kalırız. Biraz şu ürünleri doldurmak istiyorum. Ondan sonrasında kime geçeceğiz? Kime geçeceğiz? Tüm dükkanları göster diyoruz. Nereye geçeceğiz? Denizaltı sığınağına geçeceğiz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri de açarsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.